İnsan, akıl ve bilinç başlıklı bir önceki videomuzda aklın zihinsel bellek ve zekayı kullanarak karşılaştığı, üzerinde baskı yaratan durumlara çözümler üretebilmesinin taşıdığı enerji miktarı ile doğrudan orantılı olduğunu belirtmiş ve yüksek frekanslı güçlü enerjileri bünyesine alarak taşıyabilecek duruma gelmesini bilinç genişlemesi olarak tanımlamıştık. Peki, bilinç genişlemesi ile neyi kastediyoruz? Zihnin içinde gerçekleşen bilinç genişlemesini karanlık bir odaya ışığın yani enerjinin girmesine benzetebiliriz. Eğer zihin enerjiden yoksun olarak karanlıksa aklı verimli ve doğru kullanamayacak duruma gelmiş demektir. Bu noktada şu soruyu soralım. Zihnimizin enerjisini tüketerek onu güçsüz bırakan nedir? Zihnimiz doğduğumuz andan itibaren aynı bir bilgisayar belleği gibi yaşadığımız her olayı kaydeder. Bu yaşam kayıtlarının bir bölümü bizi duygusal olarak sarsmış, hatta hırpalamış yaşam kayıtlarından oluşur. Özellikle çocukluk yaşlarımızda aldığımız bu kayıtlarda bize yaşatılan temel duygular olan eksiklik, güçsüzlük, yetersizlik, başarısızlık, değersizlik ve çaresizlik içimizde öfkelerin birikmesine yol açar. Bu öfkeler bize bu duyguları çeşitli şekilde yaşatanlarla kabullenmekte zorlandığımız bir gerçeğe, yani bunları önlemekte yetersiz kalan kendimizedir. Yaşam sürecimizde gün be gün yaşadığımız olaylar bize bu dört duyguyu evde, işte, sokakta, tatilde, yolculukta, alışverişte, herhangi bir yerde tekrar tekrar yaşatarak öfkelenmemize neden olacaktır. Bu hatırlatmalarla etkilenen öfkelerimiz zihinsel oksijenimizi yani enerjimizi boşa akmasına neden olarak zihinsel performansımızı düşürür. Kanalımın Öfke Kontrolü Mümkün mü başlıklı videosunda açıkladığım gibi zihnin aklı en verimli ve doğru şekilde kullanabilmesi onun enerjisini tüketen korku ve kaygıların ve geçmişten gelen birikmiş öfkelerin boşaltılarak zihnimizin arınmasıyla gerçekleşebilir.
Zihin kaygı ve öfkelerden arındığında açılan alana akan bilinç enerjisiyle berraklaşır. Bu durum bilinç genişlemesinin yolunu açar. Bu noktada zekayı da kısaca ele almamız doğru olacaktır. Zihnin bölünmez parçası olan zekayı bir bilgisayarın işlemcisine benzetebiliriz. Bir insanın zihinsel işlemcisi ne kadar hızlı işlem yapabiliyorsa kişi o kadar zekidir. Zeka doğru kullanıldığında düşünme hızına katkısıyla zihnin performansına büyük katkı sağlar. Ancak maalesef diğerlerinden daha zeki olduğunu fark eden bazı kişiler bu yetilerini başkalarını kendi amaçları doğrultusunda ikna ederek kişisel menfaatler elde etme yolunu seçerler. Şimdi şu soruyu yanıtlayarak konuyu sonuçlandıralım. Bilinç genişlemesi yaşam kalitesini nasıl etkiler? Bilinçlenen akıl artık güçlenmiş ve berraklaşmıştır. Onu engelleyen sis perdesi yani korku ve kaygılardan arınmıştır. Özgüveni yüksektir. Rahatlıkla doğru kararlar verebilecek ve doğru seçimler yapabilecek güce sahiptir. Gün be gün karşılaştığı çözüm bekleyen sorunlara odaklanarak en doğru çözümleri üretir. Bunu yaparken mantığını doğru kullanarak her eylemini o eylemin sonucunu dikkate alarak yapar. Zekası ise ona destek olur. Doğru çözümlerin olumlu sonuçları ona yaşamında baskıdan kurtularak rahatlama ve devamında huzur getirecektir. İleriki videolarımda bilinç genişlemesine engel olan kaygı ve korkuları fark ederek onlardan arınmaya giden yolda uygulayabileceğiniz pratik yöntemler paylaşacağım. Beni izlemeye devam edin.